Herkese merhabalar. 3. sınıflar için uzunluk ölçme konusundayız. Bir önceki videomuzun devamını çekiyorum. Bu kitaptaki 120. sayfadaki problemleri çözeceğiz. Şimdi 10. sorumuzdan devam edelim. Bir terzi 9 metre kumaştan 5 gömlek dikiyor demiş. Bu benim 9 metrelik kumaşım olsun. Ve bundan 5 tane gömlek dikiyormuş. Diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırdığını düşünelim bunu. Yani kesti. Ve hepsi 1 metre 25 santimlik kumaş. Bu da öyle, bu da, bu da, bu da, bu da öyle. Buna göre geriye kaç santimetre kumaş kalır? Şimdi arkadaşlar bunların hepsi 1 metre 25 santimse öncelikle 5 tane aynı uzunlukta parça kesmem gerekiyor. Ama toplamda ne kadar kesmişimdir? O yüzden 5 tane 1 metre 25 santimlik kumaşı bir toplayalım. Çünkü toplamda ne kadar kestiğine ihtiyacımız var. İsterseniz tek tek bunları toplayın. İsterseniz 5 tane aynı gömlek olduğu için bunu 5 ile çarpın. Şu şekilde gösterebilirim. Çarpalım şimdi. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 2 10, 2 daha 12 yaptı. Buradan 125 santimlik bir kumaşımız var. Şimdi metreyi de çarpalım. Ayrı ayrı çarpmak yerine bu şekilde de yapabilirsiniz. 5 kere 1 5. 5 metre 125 santimetre kumaş kullanılmış. Bizden santimetre olarak istediği için şimdi bu 5 metre 125 santimetreyi toplam santimetreye dönüştüreceğiz. Bakın burada 5 metre var. Burası aslında 500 santimetre. Bir de şurada 125 santimetrem var. Bakalım toplamda ne kadar kumaş harcamışız. 5, 2, 6. 625 santimetre kumaş harcadık. Kumaşımız ne kadardı başlangıçta? 9 metre. 9 metrede 9 metreden 625 santimetreyi çıkaramıyorum. Bunu santimetreye dönüştürmeden. O yüzden bu da 900 santimetre diyeceğiz. Şimdi 900 santimin içinden 625 santimetreyi çıkarabiliriz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada 9 kalmıştı, 7 kaldı. 8'den 6 çıktı, 2. Yani 275 santimetrelik bir kumaşım kaldı. 11. sorumuzdan devam edelim. Eymen'in bir karışı 10 santimdir. <laughs> Şimdi ben yine şuraya bir karış çizeyim çocuklar. Çok kötü çiziyorum biliyorum. <laughs> Burada. Evet. Şuradaki bir karışı, bundan bahsediyoruz. 10 santimetreymiş. Şöyle 10 santim yazalım. Annesinin bir karışı Eymen'in bir karışının iki katı kadardır. İki katı ne demekti arkadaşlar? Çarpı demekti. O zaman bu da Eymen olsun. Bir de annesininkini çizelim. Annesininki bir tık daha büyük olsun. <laughs> Bu daha kötü oldu. Neyse. Şuraya da annesi diyelim.
Onun 2 katı kadarmış. Yani 10 çarpı 2'den 20 santimetre olduğunu anlıyoruz. Buna göre annesinin ölçtüğü 8 karış uzunluğunda bir ip. Durduk. Hemen annesine 8 karışlık bir ip çizdirelim. Bakın 1 karış, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karışlık bir ip. Ve her karışı annesinin ne kadardı? 20 santim, 20, 20, 20, 20. Yani 8 kere 20. 8 tane 20 var. Hemen annesinin ölçtüğü o ipi bakalım. 20 ile 8'i çarpacağız demektir. 20'yi sürekli tekrarladım. Göstermek için çizdim. 8 kere 2 16, yani 160 santimetrelik bir ip ölçmüş annesi. Eymen'in kaç karışıdır? Yani 160 santimetreyi Eymen ölçseydi 10 santim, 10 santim, 10 santim acaba kaç karış yapmış olurdu? Yani aslında bu şu demek. 160 santimetrenin içinde kaç tane 10 santimlik bir karış var? Bunu bulacağız. İşte bir bölme sorusu. 160'ı 10'a böleceğiz. Şuradaki sıfırları da gönderelim hatta. Geriye 16 kalsın. Demek ki Eymen 16 karışta annesinin ölçtüğü 8 karış uzunluğundaki ipi ölçebiliyor. Şimdi gelelim 12. sorumuza. Metresi 60 TL olan kumaştan. Metresi ne demek çocuklar? Hemen diyorum ki 1 metresinden bahsediyor. Kumaş şöyle olsun. Bu 1 metrelik bir kumaş olsun. Bu 60 TL. 450 santim aldım. Kaç TL ödeme yaparım? Şimdi bunun içinden 450 santimetresini almış. Kaç TL ödeme yaparım? Şimdi 1 metre ne kadar arkadaşlar aslında? 100 santimetre değil mi? Ben 450 santimetre almışım. Şimdi burada 450 santimetre var arkadaşlar. 450 santimetre normalde böyle parçalarsak kaç metre kaç santimetredir? Şuradan ayırıyorduk bakın 1, 2 deyip ayırıp virgül koyuyordum. Aslında bu 4 metre 50 santimetre demek. Şimdi 1 metresini biliyorum. 1 metresi 60 TL. Peki 4 metresi ne kadar? 60, 60, 60, 60, 60 olduğunu düşünün. Yani 6 ile 4'ü çarpacağım burada. 6 kere 4'ten 24. Bir de tabii 60 ile çarptığımı düşünün. Bir sıfır ekliyorum. Aslında ben kısa yoldan çarptım çocuklar bunu. Kafanız karışmasın. Bir de öyle göstereyim size. 60 ile 4'ü çarpmak aynı şey. 6 kere 4 24. Sıfırı sonradan da ekleyebilirsiniz. Şu an burada 4 metresi ne? 240 TL verdim. Bir de benim 50 santimetrem var. Uzunluk ölçmede 50 santim ne kadardı? 1 metre 100 santimse onun yarısı 50 idi. Yani burası yarım metre arkadaşlar. Yarım metresi ne kadardır? 1 metresi 60 TL'si. Yani 60'ın yarısını soruyor. 2'ye bölüyorum. 6'nın içinde 2, 3 kere var.
30. Yani yarım metresi 30 TL yapıyor. Şimdi 240 TL vermiştim. Bir de 30 TL verdim. 240 ile 30'u toplayalım. 270 TL ödeme yapmam gerekiyormuş. İşte bu kadar. Şimdi gelelim 13. sorumuza. Saatte 50 kilometre yol giden araç. Yine şurayı belirtelim. Saatte dediği 1 saatte gittiği yol. Şimdi diyelim ki aracımız 1 saatte, şöyle bir araç çizelim, şapka gibi <laughs> oldu. 50 kilometre gidiyor. 1 saat diyelim. İlk 400 kilometrelik yolu kaç saatte gider diyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Yol 400 santimetre, 400 kilometre ise pardon. 400 kilometrelik bir yolsa ve bu araç 50 kilometrede bir, yani bir saatte bir 50 kilometre gidiyorsa 50, 50, 50, 50. Bakın benim için 50 demek bir saat demek. 50 demek bir saat demek. Zaten kaç saatte gider dediği için benim için saatler önemli. O yüzden 1 benim için eşittir 50 ise ben bu 400 kilometrelik yolu 50 kilometre, 50 kilometre, 50 kilometre bölersem aslında kaç saat olduğunu bulmuş oluyorum. 400'ü 50'ye bölelim. Hatta daha da kısalsını yapalım. Sıfırları silelim. 40'ın içinde 5, 8 kere var. Gördüğünüz gibi 8 saatte gitmiş olur diyeceğiz. Gelelim 14. sorumuza. Mert'in bir adımı 50 santimdir. Şuraya bir Mert çizelim. Hop, bir adımı 50 santimetredir. Mert'in odasının eni 8 adımdır. Şimdi Mert'in odasının enine bakalım şimdi arkadaşlar. Bir adımı 50 santimetre bu çocuğun. Bu çocuğa biz 8 adım attırırsak ne olur? Ne yapacağım? 50 santim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adım atarsa ne olacak arkadaşlar? 50 santim, 50 santim, 50 santim atmış olacak. Yani 50 ile 8'i bir çarpacağız. 8 kere 5, 40. 400 santim atmış olacak. Şimdi odanın boyu odanın eninden 200 santim daha uzun. Şimdi bir de boyunu bulacağız. Bu eniydi bizim bulduğumuz. 200 santim daha uzunsa ne yapacağız? 400'e 200 santimi ekleyeceğiz. Daha uzun diyor çünkü. 600 santimetre oldu. Bunun da boyu. Bu da boy. Olduğuna göre odanın boyu kaç metredir? 600 santimetreyi metreye dönüştürmemizi istiyor. Böyle bir durumda ne yapıyorduk arkadaşlar? 2 tane sıfır siliyoruz. 6 metre oluyor. 600 santim eşittir 6 metre. Gelelim 15. sorumuza. Buse'nin boyu doğduğunda 52 santimetreydi. Şöyle küçük bir çocuk çizelim. 52 santimetreymiş.
Tamam. Buse'nin boyu her ay 1 santim uzuyor. Bir yılın sonunda Buse'nin boyu kaç santim olmuş olur? Bakın. Her ay diyor ve bir yıl diyor. O zaman hemen şunu düşüneceğiz. Bir yılın içinde kaç tane ay var? Bir yıl eşittir 12 ay demek. O zaman her ay 1 santimetre uzuyorsa ve 12 tane ay varsa demek ki 12 santim uzayacak demektir. Bu durumda 52 santim olan Buse 12 santimetre daha uzarsa ekleyeceğim 12 santimetreyi. Bakalım kaç santimetre olmuş olacak? 64 santimetre boyu olacakmış. Bu kadar. Gelelim son sorumuza. Adanın boyu 122 santimdir. Şimdi buraya bir ada çizelim. Evet. Annesi adadan 38 santim daha uzundur. Bu adamız, bir de annesi diyelim. Ada 122 idi. Annesi de ondan 38 santim daha uzun. Yani toplayacağım daha uzun olduğu için. Annesi 160 santimetreymiş. Bir de babası var. Babası annesinden 15 santim daha uzunmuş. O zaman annesi bakın 160'tı. 15 santim daha uzun olduğu için 15 ile toplayacağız. 175 santimetre olacak. Buna göre üçünün boyu toplam kaç santimetredir? Şimdi bakın her şeyi tek tek yazdığım için direkt görebiliyorum. O yüzden siz de lütfen not ala ala gidin. Hepsini toplayalım. 122 adaydı. 160 annesi ve 175 babasıydı. Hemen bunları toplayalım. 5, 2 daha 7. 6, 2 daha 8. 7 daha 15 ediyor. Elde var 1. Burası da 4 yaptı. Hepsinin boyu 457 santimetre çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.